Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Yay ve Oğlak burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 30 Kasım'a kadar sevgili Yay ve Oğlak burçlarını neler bekliyor? Neler yaşayacaksınız? İş hayatı, sağlık durumu, aşk hayatıyla alakalı sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili efendim tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlar. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönelim bakalım. Şimdi sevgili yayların iş hayatından başlayalım. Sevgili yay burçların iş hayatı 30 Kasım'a kadar onları neler bekliyor? İş hayatlarıyla alakalı. Evet sevgili yaylar, şu önümüzdeki günler içerisinde biraz böyle siyah beyaz arasında kalabiliriz. İkilemde kalabiliriz. Biraz da karamsar olabiliriz. Efendim biraz karamsar düşünebiliriz. Batıl düşünebiliriz sevgili arkadaşlar. Karamsarlık, tam böyle önümüzü görememe gibi bir durum içinde olacaksınız gibi bir görüntü sergileyebilirsiniz sevgili yay burçları. Ara vadeye gelindiğinde toparlıyorsunuz tabii ki işini gücünü seven, kazanmayı seven, mesleğini seven bireyler olacaksınız. 30 Kasım'da da ya size bir şeyler uzanacak ya da siz birilerine bir şeyler uzatarak gel beraber çalışalım diyebilirsiniz efendim. Son derece iyi niyetli doyumda olacaksınız. İş hayatınızla alakalı sevgili yay burçları, işinizde iyi görülüyor efendim. Kötü bir durum yok. Sıkıntılı değildir. Merak etmeyin, ufak tefek sıkıntılar o kadar mutlaka hayatımızda olacaktır. Sağlık durumunuza bakalım sevgili yayların sağlık durumları. Evet, biraz sıkıntılı olabilirsiniz şu aralar. Efendim maddi olabilir, manevi olabilir. Biraz sıkıntılardan dolayı kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz sağlıkla alakalı. Ara vadede geçmişi örtü çekeceksiniz. Yani ne kadar stres, sıkıntı altında olsanız da sağlıkla alakalı geçmişi örtü çekeceksiniz. Yani toparlanma yaşayacaksınız.
Ayağa kalkacaksınız efendim. Güven duygusu kazanacaksınız. Güven yapacaksınız kendinizce. Efendim biraz da böyle batıl inançlara da yönelebilirsiniz. Hani ben daha dik durayım, daha işte güçlü olayım gibilerden efendim biraz böyle batıl inançlara da yönelme durumlarınız var. Sağlıkla alakalı cazibe altında da kalma durumlarınız görülüyor sevgili yay burçları. Fena mı? Tabii ki de değil. Toparlanacaksınız eğer stresiniz falan var ise. Şimdi aşk hayatınıza bakalım efendim sevgili yayların aşk hayatlarında onları neler bekliyor? Evet efendim, şimdi geçmiş bugünün öncesinde küslüğünüz vardıysa, anlaşmazlıklarınız vardıysa efendim partnerler arası bunu bitirme kararı alacaksınız. Sürüncemede bırakmama kararı alıp bir yenilenme durumlarınız söz konusu sevgili yay burçları aşk hayatında. Daha sonra bu yenilenmenin hemen ardından ara vadede biraz böyle kaybetme korkusu yaşayabilirsiniz. Tam işte ben bir şeyleri elde ettim, tam hazırını aldım, aşk hayatımı ben kurdum, kaybetmek istemiyorum gibi duygu düşünceye kapılabilirsiniz. Oysa kartımız der ki zaten zaferdesin, korkuya yer yok der. Korkmanıza gerek yok ve yine tekrar 30 Kasım'a doğru efendim yay burcunun bazı kesimleri bir yerde yenileme yaparken diğer kesimi yıkım meydana getirecek. Yani diyelim ki şöyle söyleyelim, anlaşmazlıklarınız var veya ben hep bekar olacağım, ben evlenmiyorum duygusu düşüncesi taşıyan bu duyguyu düşünceyi yıkacak. Veya küssünüz, hayır ben asla barışmam diyen partneriniz o duyguyu efendim yıkıyor. O kuleyi yıkacak, inatlaşmayı yıkacak bir şekilde etki altında, çünkü etki altında olduğu için siz de aynı şekliyle partnerlerinizin etkisi altındasınız. İnatlaşma kulesini yıkma durumlarınız görülüyor. Efendim aşk hayatıyla alakalı her iki tarafta da yenilenme var. Yenileneceksiniz bir şekilde, eskiyi yıkıp yeniyi kurmak isteyecekler sevgili yay burçları aşk hayatlarıyla alakalı yenilenmek isteyeceksiniz. Ne diyor melekler? Güvendesin diyorlar sevgili yaylara. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman diyorlar sevgili yay burçlarına. Efendim sıra geldi oğlaklarımıza. Oğlağın iş hayatından başlayalım. 30 Kasım'a kadar oğlağı neler bekliyormuş iş hayatında? Evet, güzel. Oğlak burçları sanırım iş başvurularını yapmışlar. Sabırla bekliyorlar. Sabırla bekliyorsunuz. Sabırla beklerken ya mesleğinizi büyütmeye çalışıyorsunuz planlı programlı şekilde ya da parayı büyütmeye çalışıyorsunuz.
Biraz sabırlı olacaksınız. Ara vadede de içsel doğuş yaşayacaksınız. Bir yenilenme var. Efendim içsel olarak beyinen, bedenen her yönden yenilenme durumlarınız var. Geçmişi bitirip bir yenilenme, bir doğuş, tekrar yeniden doğuş. 30 Kasım'a doğru efendim, 30 Kasım'a doğru da sizlere haberler gelebilir. Tesellileriniz var. İş başvuruları yaptıysanız biraz denge sıkıntısı yaşasanız da zafere, şansa gideceksiniz der kartımız. Sizi teselli bekliyor. Bir teselli ikramiyeniz var sevgili efendim Oğlak burçları, iş hayatıyla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Şimdi sağlık durumunuza bakalım efendim. Sevgili oğlakların sağlığına bakalım. Evet. Evet sevgili oğlaklar, biraz böyle keskin olabilirsiniz. Soğuk rüzgar estirebilirsiniz sağlığınızla alakalı. Stres altında olabilirsiniz. Ara vadede de aradığımı bulamadım. Kırgın, dargınım hesabı. Rahatsızlıklarınız olabilir. Örneğin hastane hastane geziyorsunuz. Doktor doktor geziyorsunuz. Bir türlü işte aradığınız sonucu bulamadınız gibi efendim bu tür şeyleri yaşama durumlarınız görülüyor. Fakat burada kalmıyor tabii ki. 30 Kasım civarı öncesi veya sonrası o civarda teselli yaşama durumlarınız var. Yani güzel haberler alacaksınız. Sağlığınızla alakalı çok az gece uykusuzlukları sizi bekliyor sevgili Oğlak burçları. Sağlığınız efendim çok da kötü değil, merak etmeyin, bir teselli bulacaksınız. Şimdi aşk hayatına bakalım efendim. Sevgili oğlakların aşk hayatında onları neler bekliyor 30 Kasım'a kadar? Evlisiniz, sevgilisiniz, bekarsınız, hiç fark etmez. Efendim çiftler arası veya genel durum olarak bakıldığında aşk hayatınızla alakalı sevgili oğlaklar ne yapacaksınız? Sizler şu önümüzdeki günler içerisinde geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Örneğin ben nerede hata yaptım veya partnerim nerede hata yaptı gibi geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Adaletli olmaya çalışacaksınız sevgili oğlak burçları. Ara vadede biraz batıl inançlara yönelebilirsiniz. Efendim evlilik isteyebilirsiniz. Güven isteyeceksiniz her şeyden önce. İlişkilerde güven. Bana güven verecek diyeceksiniz. Ben güven istiyorum. Ben şunu bunu istemiyorum. Ben güven istiyorum diyeceksiniz. Daha sonrasında da 30 Kasım'a doğru da biraz keskinleşme durumlarınız var. Biraz keskinleşeceksiniz. Soğuk rüzgarlar estirebilirsiniz.
Keskin olabilirsiniz. Dilimize de hakim olalım. Hak ettiğimizi almak istiyoruz diyecekler sevgili Oğlak burçları aşk hayatıyla alakalı ya da bir tarafa fazla veriliyor, bize az veriliyor gibi duygu düşünceye kapılabilirsiniz sevgili oğlaklar. Efendim küslerde barış var mı derseniz çok azınlıkta, evet efendim, küslerinizde barış var. Hiç beklemediğiniz anda partnerleriniz sizlere bir alo diyebilirler. Ne diyor melekler? Bereket diyorlar sevgili Oğlak burcuna. Evren sana tüm sevgisini ve bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyorlar sevgili oğlaklara. Efendim bunlar genel yorum. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır. Efendim kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz sevgili arkadaşlarım. Üstünüzdeki negatif elektriği atmak istiyorsanız, negatif enerjileri atmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız efendim sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.